Değerli izleyenler, Eczacı TV ekranlarına ve Sağlık Masası'na hoş geldiniz. Bugünkü konuğum EGAŞ Eczane Gereçleri Genel Müdürü Ümit Coşkuner. Kendisiyle EGAŞ hakkında, faaliyetleri hakkında ve hedefleri hakkında güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ayşe Hanım, teşekkürler.
1986 yılında kuruldu EGAŞ Eczane Gereçleri. Yani 29 yıllık bir geçmişten bahsediyoruz.
Evet.
Bayağı uzunca bir süredir faaliyetlerine devam ediyor EGAŞ. Kuruluş öyküsünü ben sizden almak istiyorum. İsterseniz buradan başlayalım.
Tabii ki teşekkürler. Ben öncelikle böyle önemli ve değerli bir projeye imza atan Eczacı TV yayın hayatında başlamasından dolayı merkez heyeti, değerli başkan ve yöneticilerimizi ve yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Tüm eczacılarımıza kanalımızın hayırlı olmasını diliyorum. Evet, EGAŞ'ın hikayesine gelsek eğer, dediğiniz gibi 29 yıllık bir firma. Türk Eczacılar Birliği Merkez Heyeti döneminde değerli eczacımız Mekin Tanker Bey'in önderliğinde 86 yılında kurulan EGAŞ Eczane Gereçleri Anonim Şirketi tamamıyla konsept olarak eczacılığa hizmeti ön plana tutan, eczacılarımızın çağdaş araç ve gereçlere, donanımlara kavuşmasını ve üretimin özendirilmesini amaç edinen bir yapı içerisinde kurulmuştur. Sermaye yapısına baktığımızda %99'luk hissesi Türk Eczacılar Birliği Vakfı'na ait. Kalan bir %1'lik hisse de eczacı iştirakleri ve kooperatif iştiraki de dahildir. Kurumumuz 38. dönem Merkez Heyet döneminde kurumsal anlamda yeni bir değişikliğe gidilmiştir. Şirketin hem yapısal değişiklikleriyle birlikte insan kaynakları da güçlendirilmiştir. Yani ileride daha iyi hizmet verebilmek adına çok radikal bir karar alınarak 2012 yıl içerisinde 38. Merkez Heyeti döneminde ileriye dönük ciddi yatırımlar yapılmıştır. Yani kısacası söyleyebileceğim bunlar. Hani EGAŞ'ı zaten tüm eczacılarımız biliyor.
Evet.
Ciddi rakamda bir üyemiz var.
Evet.
Bize mümkün olduğu kadar her platformda EGAŞ'ı bir eczacı kuruluşu olarak tanıtmaya, anlatmaya çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz.
Çalışıyorsunuz. Evet.
Şu an için bunlar diyebilirim.
Peki faaliyet alanlarını hani bilmeyenler için birazcık hani detaylandırmak istersek eğer, faaliyet alanlarınız neler?
Evet.
Hani bir eczanenin içerisinde gördüğümüz her şeye ulaşabiliyor mu eczacılarımız EGAŞ sayesinde? Nedir efendim?
<clears throat> Baktığımızda konsept olarak faaliyet alanlarına EGAŞ Türkiye'de bir ilk diyebilirim ben. Çünkü eczanede bulunması gereken tüm araç, gereç, donanım, ilaç hariç diyorum ben. İlaçla şu ana kadar buluşmamız olmadı ama 2015 yıl içerisindeki hedeflerimiz arasında ilaç satışını gerçekleştirmek de var ve bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. En kısa zamanda ilaç satışına da başlamış bulunacağız inşallah. Başta prodüksiyon ürünler olmak üzere eczane tasarımı, dizaynı, medikal, kozmetik, dermokozmetik, laboratuvar sarf malzemeleri ürünleriyle hizmet sunmaya çalışıyoruz. Bu hizmetleri içeride 4, sahada 4 olmak üzere toplam 8 kişilik bir ekiple sağlıyoruz. Toplam EGAŞ'ın bünyesinde barındırdığı personel sayısı 27. Bunun 4 tanesi Türk Eczacılar Birliği'nin ücretsiz olarak eczacıların sunduğu bir yazılım programı var, TEBOS. Onunla ilgili Türk Eczacılar Birliği merkezinde, çağrı merkezinde bu hizmeti sunmaktalar eczacılarımıza. Kalan 23 kişilik kadromuzda EGAŞ kendi bünyesinde görev yapmakta. Dediğim gibi 38. Merkeziyet döneminde kurumsal anlamda bir yapılanmaya gidildi. Daha genç, daha dinamik bir kadro oluşturuldu ve yeni çözüm ortakları ile, çünkü biz tek merkezin tüm Türkiye'ye bakmaya çalışıyoruz. İşin lojistik kısmında çok kolay olmadığı için hani bu imkanı eczacılarımıza daha hızlı ve daha sağlıklı ve kaliteli sunmak için böyle bir yapılanma içerisine girdik. Yani ben bunu şöyle değerlendiriyorum. Ben 2012 Eylül ayında EGAŞ'la buluştum. 2013 yılı bizim için bir yapılanma yılı oldu. 2014 yılında toparlanma yılı oldu diye düşünüyorum. İnşallah 2015 yılında da hedeflerimizi gerçekleştirmeye çalışacağız. Çünkü ben hep şunu düşünüyorum ve şunu söylüyorum. Mutlaka her işletme, her kişinin bir hedefi olmalı. Yani hedefi olmayan işletme ve kişilerin geleceği de olmaz. Biz hani bunu kendimize düstur edindik. Bu amaçla ilerliyoruz. Tabii kaynaklarımız, bütçemiz kısıtlı olduğu için bunu belli periyotlarda öncelik sırasına göre hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bu anlamda eczanelerde ürün çeşitliliğini artırmaya yönelik çalışmalar da yürütüyoruz. 2 yıllık süre zarfında 600 kaleme yakın üründe çeşitliliğimizi artırmış durumdayız bu noktada. Bizim için çok önemli bir alan olan eve eczacılarımızın yaşam alanı olan eczanelerimizin bir şekilde dekorasyon, dizaynı ve oraya yatırım yapmaları anlamında da biz elimizden geldiği kadar onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü daha çok hani biliyorsunuz ki herkes ticaretle uğraşan insanlarız.
Eczanelerimiz de tabii ki çok önemli. Yani hizmet anlamında çok kutsal bir meslek eczacılarımızın yaptığı meslek. Ama işin diğer tarafında ticari bir kısım da var. Bununla ilgili de eczanelerimizde danışmanlık ve ticari anlamda uzmanlığımızı aktarmaya çalışıyoruz. Kişiye mekana özel tasarımlarla eczanelerimizin özel yaşam alanlarını ve iş alanlarını genişletmeye ve daha kullanılır hale getirmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili de Türk Eczacılar Birliği merkezimiz tarafından eczacılarımıza yardımlaşma sandığı üzerinden kullandırılan 50.000 TL'lik bir donanım kredimiz var.
Kredimiz var.
Bu kredi oranımız 2014 yılında 30 bin liraydı. Azami limitimiz 2015 yılı itibariyle 50 bin TL yükseltildi. Uygun da bir kredi, toplam 18 ay, bunun 3 ayı ödemesi 15 ay olarak kullandırılıyor. Genelde biz eczacılarımıza kredi olayını da mutlaka bilgilendirip tavsiye ediyoruz. Çok da kullanan eczacılarımız var. Bu anlamda elimizden geldiği kadar da onlara bu noktada yardımcı olmaya çalışıyoruz. 3 boyutlu proje hizmeti veriyoruz. Mimari danışmanlık hizmetleri veriyoruz eczacılarımıza. Yani faaliyetlerle ilgili kısa, evet, bayağı geniş.
Faaliyetler alanınız epeyce geniş.
Hani eczanede ihtiyaç bulunan tüm araç gereçlerle ilgili hani bize eczacımız ulaştığında biz onu bir şekilde temin etmeye çalışıyoruz.
Eczacılarımız için her şey mevcut.
İşte 2014 Nisan ayındaki yeni yönetmelik gereği bir takım araç gereçlerin eczanede bulundurulması gerekiyor.
Hı hı.
İşte bunlar ısı ve nem cihazları, sonrasında bu projeyi destekleyen buzdolabı, jeneratör grupları, bunlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Yani Türkiye'de bu alanda hani yerleşik ve çok güçlü olan firmalarla anlaşmalar yaptık. Bununla ilgili bu hizmeti eczacılarımıza en iyi şekilde sunmaya çalışıyoruz. Yani başta söylediğim gibi EGAŞ'ın yapı ve konsepti itibariyle tamamıyla hizmete odaklı bir kuruluş, bir eczacı kuruluşu. Bizim buradaki tek kaygımız hizmet. Tabii bir ticari kuruluş olmamızdan münasip karlılığı da güzel bulmamız gerekiyor ama yani öncelikle kuruluş amacına da biz bu anlamda saygı duyuyoruz ve o anlamda hizmeti aksatmamaya çalışıyoruz.
Çalışmalarınızı o şekilde yürütüyorsunuz.
Evet, evet.
Evet. Burada ben kısacık bir ara vereceğim.
Tamam.
Ardından sizinle sohbetimize devam edeceğiz. Efendim kısacık bir aradan sonra tekrar stüdyomuzda olacağız. Kısacık aradan sonra Sağlık Masası kaldığı yerden devam ediyor. Konuğumuz EGAŞ Genel Müdürü Ümit COŞKUNER. Efendim siz programın başında birazcık değindiniz. Eczaneler, eczacıların yaşam alanları aslında en büyük hazineleri ve EGAŞ da onlara bu yolda bir nevi çözüm ortağı, yol arkadaşlığı yapıyor. Birazcık bahsettiğiniz hedeflerinizden ama biraz detaylandırmak istiyorum bu noktada. Hedefleriniz neler önümüzdeki süreçte?
Evet. Bahsettiğiniz gibi bizim 2015'te yani vizyonumuzun ana noktasını oluşturan eczacılarımızın da yaşam alanı teşkil eden eczanelerimize yatırım yapması noktasında Eczane tasarım ve dizaynı çok önemsiyoruz. Bununla ilgili de bünyemizde barındırdığımız yeni çözüm ortaklarımızla her noktaya daha hızlı ve daha kaliteli ve sağlıklı hizmeti götürebilmek adına çözüm ortaklarıyla işbirliği içerisinde hareket etmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili de 3D proje hizmeti, mekan ve kişi özel tasarımlar, proje biz hani normalde 3 boyutlu projelendirme çok fazla vakit alan ve hani diğer firmalar tarafından çok sıklıkla yapılan bir hizmet değil ama bizim yapmamız itibariyle eczacılarımızı bu anlamda biz bu hizmeti sonuna kadar ve her gelen eczacımıza sunmaya çalışıyoruz. Tabii ki tek merkezden tüm Türkiye'ye hizmet etmemiz çok bizim hareket alanımız biraz kısıtlıyor. Bu anlamda bölgelerde, özellikle merkezi yerlerde yeni çözüm ortaklarıyla EGAŞ'ı ve eczacıyı buluşturarak bu anlamda daha da ileriye yönelik adımlar atmaya çalışıyoruz. 2014 yılının başı itibariyle kimyasal ve prodüktör ürünlerle ilgili ciddi bir adım atmış durumdayız. Bununla ilgili ISO standartlarına, yani ISO 9001-28 standartlarına ve güvencesine sahip özel laboratuvarlarda prodüğü dolumu ve paketlemesi yapılmakta. Ve bununla ilgili pharma grade kaliteye sahip ve sertifikalı ürünlerle eczacılarımıza bu hizmeti sunmaya ve bu alanda yeni ürünlerle bunu desteklemeye çalışıyoruz. Bunun yanı sıra bünyemizde barındırmadığımız yapı ve konsept itibariyle çok da hazır bulunmayan bir alan, yani ilaç kısmına ben de ilaç kökenli bir insan olduğum için sektörde 18 yıl özel bir kurumda ilaçla ilgili satış müdürlüğü de yapmış bulunmaktayım. Bununla ilgili EGAŞ'ın bu anlamdaki eksikliğini gidermek adına ilaca da girmeyi düşünüyoruz. Bununla ilgili altyapılarımızı da hazırlamış durumdayız. En kısa zamanda eczacılarımıza bu hizmeti sunmayı hedefliyoruz.
İlaç teminini de gerçekleştireceğiz önümüzdeki süreçte.
Evet, ilaç temini, fakat tabii çok büyük kapsamlı olmayacak bu. Bizi yormadan, eczacımızı yormadan, karlılık anlamında eczacımızın rahatlıkla satabileceği ürünleri ilk etapta getirmeyi planlıyoruz. Çünkü bilindiği üzere son dönemlerde ilaçlardaki karlılıklar maalesef çok minimum düzeylere indiği için yani biz de bu anlamda daha hani eczacımızın ilk etapta sıkıntı çekmeden satabileceği ürünlerle ilgili ya da mevsimsel ürünlerle ilgili hizmet vermeye çalışacağız inşallah.
İnşallah diyoruz. Peki iç piyasadaki konumumuz nedir?
İç piyasada yine aynı yerlere giriyoruz ama hani konsept olarak EGAŞ tek merkezden tüm Türkiye'ye hizmet veren bir yapıya sahip. Şu anda ağırlıklı olarak çalıştığımız Ankara merkez olmak üzere 7 tane ile hizmet veriyoruz. Bunu da içeride 4, dışarıda sahada 4 kişilik bir kadroyla yapmaya çalışıyoruz. Yapılan satışları kendi çalıştığımız, birebir çalıştığımız bölgelerde EGAŞ nakliye araçlarıyla dağıtımını sağlamaktayız. Diğer ulaşamadığımız bölgelerde kargo vasıtasıyla ürünleri ulaştırmaya çalışıyoruz. Bizim yapı baktığımızda hani dediğim gibi yani şimdi EGAŞ ilaç hariç önümüzdeki dönemde ilaçla buluştu ama onun dışında tüm ürün gruplarını barındırıyor. Ama diğer firmalara baktığımızda yani bir eczane tasarımı dizayn yapan firma sadece bu işi yapıyor ya da bir prodü ya da galenik ürünlerle ilgili satış yapan firma sadece bu işi yapıyor ama bizim bununla ilgili tüm ürünleri barındırıp bu hizmeti eksik olarak eczacımıza sunmamız ve götürmemiz gerekiyor. Tabi bu da dediğim gibi hani lojistik hizmetler ve bu anlamda maliyetler çok yüksek olduğu için biz de bunu kontrollü bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Özellikle Ankara merkezi olmak üzere gittiğimiz 8 tane birebir zaten ettiğimiz il var.
Hı hı.
Ama içeriden 4 tane arkadaşımızla tüm Türkiye'ye, tüm eczacılarımıza ulaşmaya çalışarak buradan hizmetimizi aksatmadan devam ettirmeye çalışıyoruz. İyi eczacılık uygulamaları ve iyi üretim uygulamaları noktasında da eczacılarımızı bu konuda destek vermeye çalışıyoruz.
Evet, umuyoruz EGAŞ da bu hedeflerine kısa sürede ulaşacaktır.
Evet.
Eczacılarımıza verdiği hizmeti artırarak devam ettirecektir ve hani başarısına da başarı katacaktır diyorum.
Teşekkür ederim.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Sonrasında programı kapatacağım.
Söylemek istediğim, ben buradan tüm eczacılarımızın bir eczacı kuruluşu olarak EGAŞ eczane gereçlerine bizlere desteklerini esirgememelerini rica ediyorum. Bu anlamda biz de dediğim gibi her platformda, her ortamda elimizden geldiği kadar EGAŞ'ın tanıtım noktasında eczacılarımızın hep yanında olmaya çalışıyoruz. Onlara destek olmaya çalışıyoruz. Yani destek istiyoruz eczacılarımızdan.
Destek istiyoruz.
Evet, destek istiyoruz.
Evet, seslenelim buradan.
Evet.
Desteklerini bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Tekrar programımıza başarılar diliyoruz size de.
Sağ olun. Ben tekrar yenilemek istiyorum. Böyle güzel bir projeye imza atan tüm yöneticilerimize ve yayında yaptığında emeğe geçen tüm arkadaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. EGAŞ'ı böyle bir platformda tanıtma imkanı ve projelerimizi anlatma imkanı verdiğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum ayrıca.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Efendim, Sağlık Masası'nın bugün sonuna geldik. Tekrar görüşünceye kadar sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.